İyi günler sevgili dostlar.
Biraz oturup bakıyorum.
Arı nasıl kalkmış
17 Nisan 2017
2017.
2017 değil ya, 2023.
Ardahan Çimliçay köyündeyiz. Bir hafta öncesine kadar her yer kardı bulunduğumuz yerler. Bir haftada karlar eridi. Sevgili dostlar, çiçek, polen falan şu anda yok. Dışarıda kışlattığım kovanın bir tanesi, yani burada kışladı bu kovan. Şimdi kovan rutubet yaptığı için aktaracağım. Sizinle beraber bir bakalım dedik. Ciddi bir rutubet yapmış bu kovan.
Ha hocam.
Getir şöyle dayı.
Hayır, temiz olan birini yapsaydık ya. Nerede?
Oradan yapayım mı?
Ne?
Temiz olan bir tane daha yapayım mı?
Yap bir tane daha, bir tane kovan daha aktaracağız hemen. Son çıtada bir şey yapmamış arı, sadece dolaşıyor. Şerbet falan, açık bal falan koymamış. Hiçbir şey de yoktu orada. Sevgili dostlar, bu çıta da boş gibi duruyor. Arı yalnız dağınık. Rutubet de çok fazla sarmamış çıtayı. Güzel. Güzel duruyor. Bu çıta da boş. Arı daha salkımdan çıkmamış.
Ben diyorum ya hocam, boş ver. <laughs>
Salkımdan çıkmamış arı.
Ben ölme, ben ölme.
Çıtanın başları, iki başı da küf yapmış. Burası da burası da küf yapmış.
Ya burası ne oldu?
Altında da biraz arı ölmüş.
Bunlar nasıl gelsin nasıl
Çok fazla değil. Bu çıtada balı var.
nasıl kaçıyor? Ya buraya nasıl şey olmuş ya? Nasıl? Onlar buna nasıl davranıyor değil mi?
Sakin, mevcudu iyi bir arı. Sevgili dostlar. Bunu strafor kovana aktaracağım şimdi.
Bunlar nasıl vitamin değil mi?
Strafor kovana aktaracağım bunu.
Polenden yapıyorlar. Bunu polenden yapıyorlar ha.
Propolis mi?
He. Arı sırrını hayatta kimseye vermiyor. Kamera konuşsa da kameranın önünü kapatmışlar. Yani sırrını vermiyormuş kimseye.
Evet, arı salkımda ama yumurtaya da atmış yani. Salkımı da açmamış çok.
Arının sırrını demiş, arının sırrı.
Üst üste duruyor bakın arılar. Üst üste duruyor. Yumurta da var. Bu arımızın durumu iyi.
Basma, kırarsın.
Güzel güzel.
Niye ki çıkmıyor ya?
Şişmiş şeyden. Nemden şişmiş kovan. Çıtalar nemden şişmiş sevgili dostlar.
Dayı saldırıyor mu oraya abi? Bana mı geliyor ya?
Çıtamızın halini görüyorsunuz.
Gözüm mukayyet olun. Şeyden gelirken, uzaktan gelirken oradan vuruyor.
Köşeden rütubet yapmış.
Yoksa felaket dokunmaz sıcak havada arı. Ha bunu aynaya koyuyorum hocam.
Böyle.
Arıcılara dokanmıyor. Niyeyse arıcı olmayanlara dokanıyor. <laughs>
Bizden bıkmış vura vura bize.
Bunun arısı güzel hocam.
Güzel, dağılımı da iyi, şey de iyi.
Keşke bunu normal sandığa koyaydın. Bu güzel arı.
Yok. Aktarırım dayı, bu sandığı değiştireceğim ya.
Niye 5 dakika bekleyeyim, gel aynı koy.
Yok yok, biraz kurusun, iyi olur kurumaz.
Yaş değil ya. Öyle olduğuna bakma.
Çıtalar kurumuş, şey rütubetlemiş baksana da. Şişmiş kalmış çıtalar. Ha bu çıta şişmiş kalmış, bak çıkmıyor.
Yapışmış şişmiş değil. Yapışmış. Sen de kaldıracak yok mu? Getireydin ya.
Ama
Kaldıracak.
bunu çıkarabilecek miyiz bak. Olmaz ya, ben böyle biraz.
Çevireceğim. Helal. Bıçak gibi şey bakıyor karılara.
Sen sakince dur, senin hiçbir şey Sakince durunca senin sanki iskelet olsun hiçbir şey olmadı.
Ha. Az daha bizi anamı da ağladı canavarı. Ha, hocayla beraber aşağıdayım. Adamın aşağısında.
Hayır.
Aleyküm selam, hocama selam var. Bunlar ha biriktirecek. Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Kuluçkası var burada da. Evet, fena değil yani. Buradaki kuluçkası bilmiyorum.
Nasıl ulaşılmıyor babam, belki bir cevasına konuşuyorum.
Sağlıklı mı sağlıksız mı? Şuradaki kuluçkasını bırakmış bu.
Abi ne diyor ya abi, hür olan mesela yemeğe de var, yemek yedik. He. Oradaydı, konuştuk. He, Ya bir defa gittik o da senin gibi saçmalamaya başladı, daha da gitmedik.
Ama kovan arınca arı kızılmış. Valla kovan
Ya oraya gidiyorduk, oturuyorduk, oyun oynuyorduk.
bunların her tarafına bunların mesela
Ya bırak konu etme ya.
Hadi. Ne bileyim adam bir şeyler konuştu bu.
Sana
Ya,
bir buran, bir buran, bir burandan bir de buranda ocaklarına.
yok. Yok yok iyi değil.
Ama.
Ya yok iyi değil be diyorum.
Ocakta.
Ha?
Orayı daha yapılmamış zaten. Buraya yapılmış ki.
Ya yok yok öyle değil.
Sevgili dostlar, kovanın içini göstereyim.
Yani. Hocanın hemen gidiyordu oraya. Geçen maçı almadık.
Kovanın ya wow, ne kadar bismillah.
Yani saçmalaması yapalım.
Bunu aktarmış olduk. Şu iki çıtayı da ona silkeleyeceğim.
Sen bir şey karışma.
Böylece kovanımızın şeyi bitmiş olacak sevgili dostlar.
Hayır. Benim içinde arı girmiş, sonra gol çıktı şuraya.
Arıyı silkeleyeceğim. Sizi vuracak bak.
Ha gel.
Ozan.
Ya senin böyle kalıyorsun. Yok yok yok.
Konuş az önce. Evet evet, arılarla oyun oynuyoruz.
Ya niye konu ediyorsun adama ya?
Arılarla laf ediyoruz.
Musa kim ya? Ya Musa'ya niye her şeyi anlatıyorsun? Musa kim ya? Ulan ne adamsın ya?
Bizi görüyor değil mi oradan? Evet, kırmızılı olan benim bak. Yakışıklı olan, kırmızılı olan.
Ha, olan ben.
Ya Musa kim, Musa'ya söz konusu ediyorsun da konuşuyorsun ediyorsun da ya. Aha.